Babam bin dokuz yüz kırk üç doğumlu. bin dokuz yüz kırk üç Adana doğumlu. Tabii bu bizdeki meslek de dededen gelen bir meslek. Aşağı yukarı dört kuşaktır bu mesleği yapıyoruz. Babam dedemle beraber çalışırken Adana'da, işte uzun yıllar dedemle beraber çalışıyor. Aşağı yukarı dokuz yaşından beri. otuz beş kırk yaşlarında da Aksaray'a geliyor. Aksaray'da da bu kebapçılık mesleğini tek başına götürmeye çalışıyor. Bu vesileyle de biz işte ilkokul çağlarında babama yardım etmeye giderdik. Derken biz de ufak tefek ustalığı öğrendik babamdan. Ee, babam on ay önce vefat etti. Aşağı yukarı ben de babama otuz senede falan yardım ederim, ben ve kardeşim. Babam vefat ettikten sonra da biz iki kardeş beraber e, bu babamdan kalan mesleği devam ettirmeye çalıştık. Babamızın adını yaşatmaya çalışıyoruz. E, ciddi anlamda çok güzel de müşterilerimiz var. Allah'a binlerce şükür. E, bu vesileyle de namımız ufak tefek yayılmaya başladı. Şehir dışından çok müşterilerimiz geliyor. Biz de ufak tefek böyle devam ediyoruz. Meselede de babam e, esnaflığı da çok iyiydi. Hiçbir müşteriyi kırmamıştır. Müşterilerle arası çok iyidir. E, babamın zaten e, arkadaşları da geliyor, eski arkadaşları da geliyor. Bizlere destek olmak amacıyla da devamlı dükkanımızı ziyaret ederler. Babamın bize öğüdü hep şuydu. E, yemediğinizi yedirmeyin. Müşterilere kaliteli, temiz, e, dürüst esnaf olarak davranın. O size zaten mükafatıyla dönecektir derdi. İşimize hile karıştırmadan devam ediyoruz. Ve diğer bir öğütü de hiçbir fakir fukarayı boş çevirmeyin derdi bize. Ve biz de bu babamın öğüdünü e, devam ettiriyoruz. Zaten e, çoğu esnaflar da bilir bizi. E, fakir fukara çoğunun da karnını burada doyururuz. Bu vesileyle işte gittiğimiz organizasyonlarda e, babamızın adını yaşatmak adına da işte Adanalı Nuri Usta olarak e, hem babamızın adını yaşatıyoruz, hem kendi reklamımızı yapıyoruz, hem de e, müşterilerimize e, güzel bir damak zevki sunuyoruz. Bu vesileyle biz e, Allah'a binlerce şükür Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar, yani yirmi metrekarelik bir dükkanda servis yapma şerefine nail olduk. E, işte Sayın o, o dönemin Başbakanına e, Binali Yıldırım Bey olsun, onlara da e, servis yapma şerefine nail olduk. Bu da bizim için ayrı bir gurur verici bir şey.
Kafam çevirin.
Üç tek bir buçuk paketimiz var.
Tamam.
Efendim aslen Ankaralıyım. yedi sene önce de Aksaray'a üniversite okumak için geldim. Nuri Usta'yla Kapalı Çarşı'da tanışma fırsatımız oldu kendisiyle. Arkadaşlarla e, işte Aksaray'ı daha kapsamlı tanımak açısından gezerken burada burayı methettiler. Nuri Usta'mızın yerini methettiler. Biz de gelip e, yerinde görmek istedik. E, o fırsatla, o vesileyle kendisiyle tanışma fırsatımız oldu. E, Nuri Usta'yla biz e, irtibatımızı koparmadık. Rahmetli olduktan sonra da e, kendisi değil de evlatlarıyla, abilerimle, Murat abim ve Fırat abimle birlikte e, yine sürekli irtibat halindeydik kendileriyle. Dediğimiz gibi lezzetlerinden hiçbir zaman ödün vermediler. E, geniş kapsamlı bir şekilde kendileri de Aksaray'a, Aksaray halkına hizmet vermektedirler. E, dediğimiz gibi Adana'nın Nuri Usta adını sadece Aksaray'a değil aslında Türkiye'ye duyurmuş bir lezzet. Yani bunu nereden anlayabiliriz? Aksaray'ı ziyaret eden siyasi e, olsun, siyasi camiası olsun genellikle buraya uğramaktadırlar. İşte resimlerde gördüğünüz gibi e, birçok siyasi parti lideri, milletvekilleri, bakanlar, valiler, belediye başkanları sürekli buraya uğramaktadırlar. Uğramasının sebepleri, en önemli sebebini söyleyeyim. Lezzet adı altında lezzeti tam anlamıyla tescillenmemiş olsaydı kesinlikle buraya uğramazlardı. Ama dediğimiz gibi Aksaray ve Aksaray dışındaki lezzetini tam anlamıyla tanıttırdığı için sürekli bura uğrak bir mekan haline dönüşmüş durumda.
Yok vallahi kumara girmiş. iki yüz lira kumara girmiş. Yok abi. Pahalı. Pahalı. İşte onu diyorum ben. Beşiktaş pahalı işte. bir liraya söyle. Alayım mı? Çok normal bir şey. Neden? Murat abi. Burayı Hasan abi.